Hollywood'da neler oluyor? İşte son dedikodular. Düğün töreni sonrası verilen yeni ünvanlarıyla Cambridge Dükü Prens William ve Düşes Catherine Middleton yaz aylarında Hollywood'a gelmeyi planlıyor. Temmuz ayı başlarında Kanada'yı ziyaret etmeyi planlayan kraliyet çifti böylece düğün töreninin ardından ilk kez İngiltere dışına birlikte seyahat etmiş olacak. Hollywood, Buckingham Sarayı'na uzak olsa da Prens William ve Düşes Catherine Middleton mesafeyi dert edeceğe benzemiyor. Üstelik düğün töreninde hazır bulunan David ve Victoria Beckham çiftinin Prens ve Düşes'i Hollywood'da ağırlamak isteyeceğine şüphe yok. Victoria ve David Beckham'dan bahsetmişken, ünlü çift kraliyet düğünü için gittikleri İngiltere'de alışveriş yapmayı da ihmal etmedi. The Sun gazetesinin haberine göre Beckham çifti bu yıl sonunda doğacak kız bebekleri için Londra'daki ünlü Harrods mağazasında toplam 10.000 euroluk harcama yaptı. Beckham çiftinin bebek odası için pembe rengi seçtiği söyleniyor. Seyahat etmeyi seven çiftin dünyanın çeşitli yerlerinde bulunan evlerine de birer bebek odası yaptırdığı kulağımıza gelen haberler arasında. Haftaya Hollywood'dan son gelişmelerle tekrar birlikte olacağız. Seda Çoban, Amerika'nın Sesi Televizyonu.